Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Like atmayı da ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi video geçelim. Arkadaşlar bugün etçiden kaçacağız. Etçi amca. Şimdi kaçalım. Aa, durmayacağız. Kaçamazsın diyor. Hani biz buradan yavaş yavaş gidelim. Isırıyor lan. İnsan etleri. Bir de duramamışız burada. Arkadaşlar hoppala hiç yenilmeyeceğim. Arkadaşlar buradan gidiyoruz, sonra buradan. Yani buradan gidiyoruz. Sonra aa, bura nere? Diş gibi bir şey mi burası şimdi? Hop, çok soğuk. Uy, doldurmacaya mı geldik? Uy, olsun ya, çok soğuk ama. Buz kayacağım ya. Hop. Hop. Şimdi buradan gidiyoruz. Ha, etleri değmeden mi gidelim dedim de. Şimdi buradan çok hızlı geçeceğim. Biliyorum. İşte şimdi gidiyoruz. Sadece bir kere aldım. Aşağı mı gidiyoruz? Şimdi buradan buraya beni kandırıyor. Ama çok soğuk bu arada. Üşüdüm ya. Arkadaşlar bat yani. Bir abone bat yani olsun bana. <laughs> Bet yani. Buradan buraya. Arkadaşlar şimdi pembeleri değmeden gidiyoruz. Ölürseniz kıyma alırız. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Bu niye burada duruyor? Kardeş gel yanıma. Bak bu durunca geçiyorsun. Beni takip et. Bak hop. Bak nasıl geçtim gördün mü? İşte benim gibi geçiyorsun. Allah Allah, geçemedi. Olsun. Hayır değme değmeyin. Dedim plak gibi kokuyor. Şimdi buradan buraya. Buradan buraya nereye? Şimdi bununla mı uğraşacağız? Yok. Uğraşacağız tabii ki de. Şimdi biz nereye geldik?
Şimdi bu şimdi buradan oraya atlıyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. Şuradan buraya. Akıllıca. Hoppala hop. Şimdi arkadaşlar merdivene gidiyoruz. Lazer parkur la karşınızdayız arkadaşlar. Oha, inekin ağzına mı gireceğiz biz? Geç hop hala. Hop hop. Hop hop. Hop. Nereden buraya gel? Aşağı gidiyor. Ben atlıyorum. Arkadaşlar şimdi buradan buraya atlıyoruz. Şuradan şuraya, şuradan buraya, buradan böyle böyle. Hop. Zor atlanacak dedim. Da öyle. Teşekkür. Sen kim? Teşekkür yok sana. Sana şimdi teşekkür. Oha, inek bana bakıyor. Ona bakıyorum. Bana bakmıyor. Yalvarırım ne olur ya. Ne olur ya. Video durduracağım ben. Sen de. Hop. Hop. Şuradan buraya. Kapat. Hop. Ninja gibi atladım. Şimdi buradan buraya. Hoppala. Geldik. Bir de hoş geldik diyorlar. Uy. Oo. Nasıl yaptım arkadaşlar? Gördünüz. İnek bana mı bakıyor? Oha, dilisine kadar. Nasıl böyle bakıyor? Ana, bura neresi? Anne kayıyorum. Midesi lan. Bunu yemiş, elma yemiş, bunu elma, havuç, bunu yemiş, bunu yemiş. Açsana. Bizi kemikleri ağır arasın birazcık. O dilisini uzatıyor, kaç. Şimdi taktik öğreteceğim. <laughs> Nasıl? Oha, bunun içine bile girebiliyoruz. Şimdi taktiğimizi işte bu taraf. Hop, yemezim ben, yemez. Taktiği böyle işte benim gibi öğrenin. Hoppala.
Hop. Hop. Bu değil. Tabii ki de bu. Şimdi buradan yemem. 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 Asla yemem. Asla yemem kardeş. Orada siz yersiniz. Oha! Ne diyorsun ya? Bu taraf mı gideceğiz? Tövbe. Ne oldu mu az önce? Yemezim yemez. Yemez. Hop. Hop. Kakalara geldik, bittik oğlum biz. Oğlum. Çok iğrenç. Arkadaşlar. Şimdi hoppala hop hop. Oha. Şimdi nasıl yapacağım biliyor musun arkadaşlar? Hop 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 huya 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 huya. Yine kakasını yapıp biz çıktık. İnanın babasına. Nereden kaçacağız? Buradan buraya. Huy, burası ne soğuk. Soğuktan öldüm ya. Uy, çok soğuk. Arkadaşlar, abone olunca ısınıyorum. Hemen abone olun da ısınıyorum. Isınamıyorum daha çok. Teşekkürler daha çok verdiğiniz için arkadaşlar. Oh, çok serinledim. Buradan buraya mı atlayacağız? Daha abone olunca, like atınca güçleniyorum ve geçiyorum arkadaşlar. Hemen abone de like'lar gelsin. Hemen. Woohoo! Geçemedim. Daha çok, daha çok arkadaşlar. Daha çok. Teşekkürler. Şimdi geçebilirim. Hoppala. Şimdi hop hop. Aa, daha çok like attınız. Teşekkürler. Güçlendim sizin için. Şimdi yan bağların üstünden gideceğiz. Oha, ne yaptım? Oturup oturup gidiyorum. Oha, çok muhteşem. Düşmeyelim diye. Woohoo. Arkadaşlar şimdi hoppala açıl. Nereden gideceğiz? Buradan.
Aa, bu aşağıya gidiyor. Böyle gideceğiz. Sonra buradan böyle atlayacağız. Hiç gereksiz ve ölmüyoruz. Çok muhteşem. Atlayarak gidebiliriz. <laughs> Dur. Checkpoint mi vardı? He. Yokmuş. Aldım checkpoint'i. Bu ne? Kan. Şimdi ben dokunmadan gideceğim. Gideceğim. Hoppala. Oo, düşeceğim diye korktum arkadaşlar. Yani arkamdan biri mi geliyor? Gelmesin. Şimdi arkadaşlar buna başlıyoruz. Şimdi ölüme geçtik arkadaşlar. Oha, beni bekle lan. Tövbe estağfurullah, fırla, fırla. Gel. Oha. Şu ucundan atladı. Arkadaşlar inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Nasıl geçiyorsun lan? Piu! Oradan geçemezsin. Oo! Beni bekle. Beni bekle daha. Küsüyorum. Bekle diyorum ya. Bekle. Bakın nasıl beklemiyor da geçiyorum. Nasıl fikir arkadaşlar? Ha, ben geliyorum, bekle. Şşş, bekle lan. Ben geliyorum. Beni bekle. Şşş, kardeş bana bak la. Sorsam sana asla beklemezsin. Bekleme, tamam mı? Tamam mı? Ben şimdi geliyorum. Kus tuşuma bas. Bas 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 bas. İşte işte. Ha, gel. İşte oyunu batırdık. Kaçtık. Oh, so arkadaşlar videonun sonuna geldik. Artık kaçtık. Rahatladık. Artık bizi de kaçamaz. Yes, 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 yes. Aha, arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum.